Eğer hayatınızda hakikaten şifa ve sağlık istiyorsanızsa, hayatınız boyunca hiçbir derdinizin olmamasını istiyorsanızsa, o zaman değerli beni izleyen arkadaşlar, kitaplarımı elde edeceksiniz ve oradan şifa üstüne şifa bulacaksınız. Benim kitaplarım her konuda sizlere faydalı olacaktır. Bilin ki ben bu kitapları severek, sevgi dolu, sizlere hayatımda ve kaderimde yaptığım, faydasını gördüğüm formülleri öğretiyorum. Şimdi size hem kitap açılımı yaparım, kitaptan öngörü yaparım, hem de oradan bir ritüel öğretirim, bir şeyler öğretirim. Çünkü bu yayının çok katkılı, çok faydalı olmasını istiyorum. Bilene, anlayana gitsin, değer verene gitsin inşallah diyorum. Ve istiyorum ki herkes şifa üstüne şifa bulsun. Herkes bulsun şifa. Şifa bulmayan kalmasın. Şifanı da kim bulabilir arkadaşlar? Tabii ki de tabii ki de inanan, sevgi dolu olan insan bulabilir. Ee, nasıl bir sıkıntınız olduğunu e, yorumda yazın. Yorumlara bakarak, sizlere odaklanarak ben şimdi en değerli kitaplarımdan olan İlah Kuvvetle Aşkı Kendine Çekti. Gördüğünüz gibi Fehu tılsımıyla bu kitap her haneye para getiriyor. Bir. İkincisi, eğer eşinle veya sevgilinle herhangi bir sorun, sıkıntın varsa bu kitabı elde edip hiçbir ritüel yapmadan sağ elini kitabın üzerine koyarak niyet edebilirsin. Böyle bir niyet edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun yarattığı meleklere sesleniyorum. Bana gelin, bana yardımcı olun. Ben flankesten doğma flankes. Bugünden itibaren flankesten doğma flankesle aram sevgi muhabbetle geçsin. Bu ister senin eşin olsun. Bu ister senin sevgilin olsun. Bu ister sen annen, ister baban, isterse de asi olan bir çocuğun olsun. Hiç fark etmez. Benden çalışma alamıyor musun? Veya benden çalışma almışsın. Hiç fark etmez. O zaman Bu kitaba verdiğim kodlama, kimin hanesine giderse gitsin, o haneye sevgi, huzur ve mutluluk getirsin niyetine etmişim. Ve kitapta şu an yüzde elli indirim var. Niye yüzde elli indirim yaptım? Çünkü çok fazlasıyla istedikleri için sayısını çok yaptırdım ve şu an hepinizin elinde olmasını niyet ettim. Dediğim gibi arkadaşlar, kitabı alan herkese üzerinde kendime ait bir takı göndereceğim. Ama o takını daha önce videolarımda görmüş olabilirsiniz. Kullanmışım. Yani şey değil, böyle mağazadan gidip alıp göndermiyorum. Takı satmıyorum burada ben. Ben, benim enerjim yüklü, bana ait olan, elimde enerjisi yüklü bir hediye göndereceğim. Sen bunu günlük takmayacaksın. Dışarılara takıp süslenmeyeceksin. Hayır. Bu, diyelim ki bu takı gönderdimse bir niyet edeceğim, parmağına takacağım. Ve diyeceğim ki Medyum Mayer melekleri bana gel, bana yardımcı ol. O enerjini, benim elimdeki enerjini bu takıdan alacağım. Böyle bir fikir aldım arkadaşlar. Umarım beğenip destekleyeceksiniz. Eğer ki iyi bir fikir değilse o zaman yazabilirsiniz ki boş ver hocam. Takın kendine kalsın. Kimse almasın. Ama ben çok fazlasıyla olduğu için ve onu ben ne satamam, ne hediye veremem, ne dışarıya atamam. Aşırı çok. Sayı hesabı yok. Ben dedim ki kitap alan, beni seven herkese gitsin. Güzel fikir, doğru mu? Umarım beğendiniz. Açıyoruz kitabımızı. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kitabımız yeni baskıdan geldiği için şıkır şıkır. Ve burada sizlerin hayat ve kader için bir açılım yapacağım. Şimdi açılım yapmam için üç tane obje koyacağım. Tamam mı? Farklılık yapalım mı? Gelin üç tane obje koyalım. Objelere göre niyet edeceğim. Ve o niyete göre siz tutun. Ben de kitapla size bakım yapacağım. Nasıl bir fikir arkadaşlar? Hı? Güzel fikir mi? Yapalım mı böyle bir şey? Bakın üç tane obje görüyorsunuz. Bir tane simli siyah kalpli mumluk. Bir tane beyaz mum, büyük mum. Bir tane de pembe meleğ objesi. Çok tatlı. Tatlış tatlış. Görüyor musunuz? Herkes oradan görüyor mu? Evet, seçin. Ben bu kitapla öngörü yapacağım. Öngörü yapacağım ve istiyorum ki İstiyorum ki dileğin neyse çıksın burada. Neyse falin çıksın halin. <laughs> Evet, bunu bu kitapla yapacağım. Aşk kitabıyla. Evet, niyet edin arkadaşlar. Ve objelerden birini seçin. Kitapla ben size süper puper bir öngörü yapacağım. Seçiyor musunuz? Odaklanıyor musunuz? Veya bu şekilde artık son zamanlar böyle yapıyorum. İlla da odaklanın da hangisi çıkarsa değil. Üçünü de anlatacağım. Üçünden biri veya üçü de size uyabilir. Tamam mı? Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başlıyoruz. Sihirli muhteşem kitabımla öngörüme başlıyorum. Öncelikle simli mumluğu seçen arkadaşlara anlatıyorum. Bu anlatımda hayat, kader, aklınızdaki kişi, şans, uğur, ne varsa artık hepsi gelsin, çıksın, size ait olsun niyetini ediyorum. Hem para, hem aşk, hem sağlık. Bismillahirrahmanirrahim. Siyah olan mumluk. Sevgiyle aranda ki ilişkinin mükemmel olmasıyla ilgili ritüel dedim. Yani öncelikle aşk yarası çektiğinin, aşktan kalbin yaralandığını, zamanında aşkın sana çok büyük acı getirdiğini ve ilişkilerinde bir türlü dikiş tutturmadığını, hayatında hep sürekli işaretlere, çünkü burada semboller bilgisi geliyor, işaretlere dikkat etmeni, belki de dikkat ettiğin zaman doğru cevap bulacaksın. Bazen isyana doğru gidebilirsin. Kalbini yaralayan, seni üzen o kişi şu an pişmandır. Sadece çok gururundan ve egosundan sana boyun eğmek istemiyor. Ve burada gördüğüm için burada diyor ki sen aşk ve sevgi en güzeline layıksın. Sana sanki zamanında bu acıları çekmen için yeniliğe de geliyorum. Son yedi aya geliyorum. Sanki bir şeyler yaptılar. Nasıl bir şey yaptılar biliyor musun? Kırmızılı bir şey. Bul bakalım evine kırmızılı ne gelmiş. Kurdele mi var? Ee, kırmızılı yatak yorgan mı var? Neyse bir kırmızılı bir şey hissettim. Ve o kırmızılı bir şeyde Bir negatif, bir göz, bir nefes var. Ve bu yüzden de sen aşkta yaralandın. O kırmızını bul, yok et. Her neyse çok büyük, çok büyük acı çektirdi sana. Parayla ilgili, aşkla ilgili şansın ve bahtın nasıl olacak? <sighs> Terk eden sevgiliyi geri getirmek ritüeli. Görüyor musun? Diyor ki sen okuduğun duaları bazen unutuyorsun veya duraklıyorsun. Bir dua okumada sıkıntı yaşıyorsun. Veya sayı kaybı yapıyorsun, unutuyorsun. Belki zamanında namaz kıldın, namazını aksattın, bıraktın. Aslında sen namazı değil, namaz seni bırakmıştır diyorum. Ama sen üzüntülerden, sen sıkıntılardan biraz isyana doğru gidiyorsun. Bak önce de dedim, şimdi de diyorum. Ee, ben seni e, sevgiye gel, özüne güvene gel. Yapılan haksızlıkları kafana takma. Çok takıntılı olduğunu söylüyor. Terk eden kimse seni, her kim olur olsun, sevgi, anne, baba, dede, eş, çoluk, çocuk fark etmez. Gittiyse arkasınca çok ağlama. Çünkü ağlamaktan gözlerine torlar emmiş diyor. Yani gözlerin zayıflamış diyor. Doğru mu? Acaba bu kitap hanginize anlattı? Acaba kimi size anlattı? Arkadaşlar içinizde var mı kitabın anlattığı insan? Varsa lütfen yorumda yazın ki evet beni anlattı. Çünkü arkadaşlar ben size odaklanıyorum. Beyninize, hayatınıza, nasibinize giriş yapıyorum. Acaba kimi gördüm? Ben kimi anlattım? Parayla ilgili soruyorum. Parayla ilgili bakalım seni ne olmuş, ne bekliyor? Bismillahirrahmanirrahim ve açıyoruz. Eş ve sevgiliyi eve getirme veya bağlama dedim. Ve burada bana işlem yaparken şu şekilde niyet edilir cümlesini okurken demek ki zaman zaman ritüel yapmış veya bir ritüel yapma isteğinde bulunmuşsun. İç çamaşırı üzerine yazılan tılsımlar diyor ki iç çamaşırına yapılan negatiflerden dolayı maddi sıkıntıya girebilirsin. Bu ne demek? Bir dikkat et, kaybolan çorabın, iç çamaşırın veya herhangi bir tokan, ayakkabı bağın veya herhangi bir sana olan eksik olan bir şey var mı? Varsa bil ki senden çalınmış bir şey var. O seni maddi sıkıntıya zaman zaman soktu. Çünkü sen para için tırnaklarınla kazıya kazıya bu yerlere geldin diyor. Ve hep zorlandın diyor. Hiç getirip senin avucunun içine al bunu ye diyen olmadı. Hep zorlandın.
Hep eziyet çektin. Hep çırpındın. Hep de yoruldun. Doğru mu? Parayla ilgili çırpınman, eziyet çekmen doğru mu acaba? Bu arada değerli arkadaşlar, bildirimler geliyor mu? Nerede benim meleklerim? Bir kısmı yok. İcazet grubuma attınız mı benim e, videomu? Attınızsa demek ki görmemişler veya zaman bulmamışlar veya veya görüp zaman bulup beni canlımı izleyecekler. Canlı yayını izleyen herkese sesleniyorum. Kitap doğruları anlattı mı? Seni sana anlattı mı? Şimdi geçiyorum diğer e, objelere ve objelere geçerken bana odaklanmanı sadece istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi geçiyorum beyaz mumluğa, muma. Şahane ötesi. Çok seviyorum böyle mumları, mumlukları. Bakalım aşk ve para konusunda kitap ne diyor? Bu kitap aşkın, sevginin efendisidir. Bu kitap evine, yuvana sevgi ve sıcaklık getirecek bir kitaptır. Kitap sıradan bir kitap değil. Bu Medyum Mayer'in elinden çıkmış en güzel eserlerden biridir. Umarım senin de olur, nasibin olur ve sevgiyle yazdığım bu kitaplar benim çocuklarım gibi değerli. Benim canlarım, kanımla yazılmış, canımla kanımla yazılmış bu kitap senin elinde olur. Başlıyorum beyaz mumluğu anlatmaya. Bismillahirrahmanirrahim. Önce sevgi, aşk ve para. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve açıyoruz. Oo! Gördünüz mü? Bu şekilde bir de tılsımlar koruma gidiyor. Sıradan bir kitap değil, elimle yazdığım bir sürüm. Kırmızı iple baht ve nasip açma ritüeli gösteriyorum burada. Ve diyorum ki çok az kaldı. Çok az kaldı, nasibin açılacak. Sen o umutlarına ulaşacaksın. Hayatında çok önemli bir niyetin olmuş ve hiçbir türlü ona ulaşamamışsın. Ama çok az kaldı. Bahtın nasibin açılıyor. Dertlerin, düğümlerin bitiyor. Çünkü diyor ki sana düğüm attılar. Senin sıkıntıların olması için düğüm düğüm düğümlediler ve düğüne üfürdüler. Ondan dolayı üç seneden fazladır ki bazı sıkıntılar içindesin. Daha önce de vardır. Yeni değil. Ama üç senedir karman çorman bir döngünün içindesin. Ve diyor ki açılacak yolların. Aşk ve para senin yüzüne gülecek. Ve diyor ki o kişi kimse Elinden tutacak, seni zirvelere çıkaracak. O kişi enerji uzmanı, sevgi dolu, dua yapan birisidir. Ama burada bir resim geldi. Bu resimde göz var. Bu resimde gördüğünüz gibi bakın, uzanmış ve ruhu çıkmış adam var. Bu ne diyor? Çok fazlasıyla göz alıyorsun. Nazar alıyorsun. Üzerinde saysız hesapsız nazarlardan dolayı canın bazen çıkmış. Ruhun bedeninden ayrılmış. Birkaç kere ölümün eşiğinden dönmüşsün. Ve maalesef çok değerli birini kaybetmişsin. Nazardan, gözden kötü bir şey yoktur. Büyüden bile beterdir göz. Ve büyü aşikar olur, göz belli olmaz. Ama buradaki gözler diyor ki, gözden dolayı yaşadığın sıkıntıların nedeni. Hem düğün attılar sana, düğüm düğüm düğünlendi yolların, hem nazara çok geldin. Öncelikle vücudunun çakralarını açıyoruz, dengeliyoruz ve temizliyoruz diyor. Ve ne diyor? Kapanmış çakralarım var, onu açacağım. Ve onun üzerinde çalışacağım. Sürekli göğsünde bir ağırlığı hissediyorum. Ve o ağırlığın bir an önce çözülmesi için acilen, acilen göğüs çakralarına enerji yükleyeceksin, yükleteceksin. Ve orada açılım sonucunda para ve aşk sana gelecek, sen mutlu olacaksın. Hayatın sıkıntılardan, nazarlardan, negatiflerden kurtulacak. Sevgi dolu, övgü dolu bir hayatın olacağına umut veriyor kitap. Para konusunda yine soralım. Bir paradan, aşktan ne diyor? Rüzgar ile giden sevgili veya eşi geri getirme ritüelini öğretiyor ve diyor ki kırmızı mumu bol bol yak. Kırmızı mum dedi. O mumun üzerine Mayer yazıp yakarsan aşk da para da sana gelir. Ve böyle bir niyet et. Öncelikle işleminize başlamadan önce abdest almanız her işlemlerde şarttır. Güneş doğduğunda başlayacaksın dualarına. Mumun üzerine semboller ve Mayer yazacaksın, yakacaksın. Kağıda da semboller yazacaksın, yakacaksın. Sevdiğim bana gelsin, beni sevsin, bana değer versin veya bana değer veren o insanla bir ömür boyu yaşayayım. Allah'ım sen hayırlısını eyle diyeceğim. Paranın, şansın bol olması için yetmiş yedi defa Medyum Mayer meleklerini çağıracağım. Diyeceğim ki bana gelin, bana yardımcı olun. Rüzgarlı havada rüzgara, yani hava elementine hükmedeceğim. Diyeceğim ki sesimi duy, paranı, aşkı kapıma getir. Yolumu aç, bahtımı açık eyle. Hatta burada giden sevgiliye veya sevgilisi olmayan veya eşiyle mutlu olmayana çok güzel ritüel öğretiyor. Eşiyle sıkıntısı olan, herhangi bir derdi olan, ilişki konusunda çok güzel ritüel. Bayılacaksınız. Keşke ben bunu ritüel olarak öğretseydim, bakım değil. Ama yine ileri zamanlarda bu ritüeli size öğreteceğim. Beyaz mumluk şahane geldi. İnşallah içinizde uymuş olan arkadaşlar vardır. Ben demiyorum illa da bunu seç, bu sana uygun olacak. Hayır. Ben diyorum dinle üçünü de. Bak gör hangisi uygun sana. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve geçiyorum pembe objeye. Pembe objeni seçen arkadaşlar veya beni dikkatli baştan dinleyen arkadaşlar. Bakalım pembiş pembiş objemiz, tatlış tatlış objemiz bize ne söyleyecek? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun melekleri gelsin, bize doğruları göstersin. Oo. Hayatın çok karışıklık içinde. Bazen sen bile kendini ifade etmeyecek duruma geliyorsun. Seni anlayan, seni dinleyen çok az insan vardır. Belki de yoktur. Hep sürekli herkesin derdini dinler, derdine derman bulursun. Ama hiçbir Allah'ın kulu demez ki, senin derdin ne? Sıkıntın ne? Sorunun ne? Niye bu haldesin? Demez. Umrunda olmaz. Ağzındaki son lokmanı dostuna, arkadaşına, ailene verecek, sevdiğinle paylaşacak birisin. Çok iyi niyetlisin. Zaten bak orada kaybediyorsun. İyi niyetini suyu istima edenler var biliyor musun? Ve olmuştur. Artık sen hepsinin iç yüzünü biliyorsun. Artık maymun gözünü açtı. Ben de bence de geç olsa da açtım. Ve görüyorum ki bu karışıklık içinde tek sarıldığın, güvendiğin Allah'ın vardır. Bazen kalbini kıran, üzen o insanların tez zamanda sana dönüş yapıp özür dileyeceğini, helallik isteyeceğini görüyorum. Ayaklarında bir sızıltı, sırtında bir ağırlık var. Boğazına düğümlenen demeyediğin, diyemediğin cümleler var. O insanlara cümlelerini söyleyeceksin. Maddi ve manevi yükseliş zamanı o insanlar kapına gelecek ve sana muhtaç olacaklar. O zaman sen bugünü hatırla. Mayra Hanım demişti bunu. Gelecekler.
Pişman olacaklar. Hepsi gereken cezasını çekecektir. Onlar kahr perişan oldukta sen üzüleceksin. Allah'ım, bu kadarını da demedim. Bu kadar da ağır olsun istemedim. Ama demek ki bana olan niyetleri bu kadar ağırmış. Senin bir zaman ölümünü dahi isteyen, sana beddua eden, kanından canından olanlar varsa eğer, ki vardır, çok üzülecekler. Çünkü sen yüceleceksin, ucalacaksın, iyi yerlere geleceksin. Seni kullanmış ve seni hep senden yararlanmış insanlar var ya, o insanlar. Onlar senin eline bile su dökmeye değmez. Onlar sana asla ve asla bundan sonra zarar vermez. Ve sana zaman veriyorum. Tam yedi vakit, yedi saat, yedi gün, yedi ay içinde. Hepsinin ama hepsinin cezası görecektir. Bir tanesinin arkadaşlar Covid yakalandığını duyacaksınız. Bir tanesinin sana muhtaç olup arayacağını göreceksiniz. Ve sesini sedasını duyacaksınız. Rezil olmuş, sürünmüş, perişan olmuş, arkanca kuyu kazanlar, seninle ilgili kötü konuşanlar, iftira edenler, ağzını bozanlar var ya, ağzını bozanlar. Bu, bu arada bu benim taklitçilerime de ait. Beni çekemeyenlere de ait. <laughs> En son bakımı ben kendime seçtim. <laughs> Çok güzel geldi çünkü. Şiir gibi oldu. Evet, kapıma geleceksin. Gelme, gerek yok. Kapıma falan gelme. Kapım ite köpeğe açık değil. İt köpeği senden iyi de. <laughs> Ama senin gibilerine açık değil. <laughs> Evet arkadaşlar. Çok böyle mistik ve şiirli bir insansın. Romantik bir insansın. Yükselişin yakındadır. Değerli pembeni seçen arkadaş. Ve bu kitabın enerjisi bana diyor ki çok istediğin içinde üç niyet tut. Hepiniz tutun o niyeti. Ve bu kitaba odaklanın. Yaklaştıracağım kitabı size. Aşkı kendine çek cümlesini yedi kere oku. Ve niyet et. Hayatıma para gelsin, şans gelsin. Hayatıma para gelsin, şans gelsin. Hayatıma sağlık ve aşk gelsin. Hayatıma para ve aşk gelsin. Sağlık gelsin. Hem sağlıklı, hem zengin, hem sevilen insan olum. Yedi kere diyeceğim. Videonu kapattıktan sonra Aşkı kendine çek cümlesiyle, ilahi kuvvet ile aşkı kendine çek cümle, cümlesi ve burada gördüğünüz Fehu'nun işaretiyle hayatınıza paranın, aşkın çekmesini dileyeceksiniz ve direkt odak noktanız kitap olacak. Kitaba full full odaklanın. Kitap size o kişini veya o paranı, o aşkı, o sağlığı getirecek. Nasıl getirecek? Enerjisiyle. Yüksek enerjisiyle. Yedi kere niyet et. Ve eğer ki bu niyetin oluşursa senden tek ricam var. Yorumlarda yaz. Ben o yedi niyetim, yedi defa niyetimi ettim ve falan vakitte hedefime ulaştım. Tamam mı? Bir tek bunu istiyorum. Odaklanıyorsun kitabıma ve elime. Elimin enerjisine, şifasına. Hisleri kuvvetli olan arkadaşlar elimden ışık göreceksiniz. Hisleri, üçüncü gözü açık olan arkadaşlar elimde ışık görecekler. Ve o ışığı size gönderiyorum. Işık size gelsin. Şifa gelsin. Seyit soyumun nuru sizlere gelsin. Hayatınız ışıklansın. Hayatınız güzelleşsin. Hayatınız ferahlasın. Ve şifanı aldığınız anda aldım kabul ettim diyen herkese elleri ısınsın, alnı ısınsın, ensesinde sıcaklık gelsin ve darda olan yakınlarına bu videonu göndersin. İnşallah ışığı görmüştünüz, şifasını görmüştünüz, faydasını görmüştünüz. İnşallah diyorum. İnşallah. Aldım kabul ettim diyen herkese geliyor ve yorumlarda sevgilerinizi bekliyorum. Sevgi ve saygıyla kalın. Bana da dua etmeyi unutmayın. Takip edeceksinizse abone olun, destek olun ve yorumları eksik etmeyin. Sevginizi bekliyorum, ilginizi bekliyorum. Dikkatli olan herkese dikkat ve sevgi arzu ediyorum.